Nasıl olur kardeşim? Hiç turfanda eriğin de mi yok? Karpuz? Keleğine bile razıyım. Kelek karpuz bile o da mı yok? Allah'ım yok yok yok. Ne biçim manavsın sen ya? İnsan mahallesinde aşeren hamileleri düşünmez mi? Allah Allah. Salak şey. Sanki sadece lahana, kereviz, ıspanak bunları aşereceğim.
Ben geldim.
Ama ne iyi ettin. Şu halime bak. Muhtıra almış Mesut Yılmaz'dan beter ettin beni be.
Peki canım, tamam. Sana bu kadar şaka yeter. Artık gerçekleri açıklamanın zamanı geldi.
Ne gerçeği?
Mesela hamile olmadığın gerçeğinden başlamaya ne dersin?
Bebeğim? Bebeğimi ne yaptın? Geri ver çabuk katil kadın.
Sen zaten hiç hamile değildin ki.
Değil miydim? Peki o göbek?
Senin herhangi bir yerini şişirmek benim için çocuk oyuncağı. Nasıl? Yeni kafanı beğendin mi? Bahçelerde har har koca kafa mazhar. İşte gördüğün gibi hiçbir sorunun kalmadı sevgilim.